Şimdi sizleri Ankara'da yaşayan Nepal asıllı uzman doktor Binod Şah'la tanıştıracağız. Binod Kumar Şah, üniversite okumak için geldiği Türkiye'yi çok sevdi ve burada kaldı. Mesleğine aşık Şah, iki bin on beşte Siirt'te yaptığı başarılı çalışmalar sayesinde yılın doktoru seçilirken şimdi de aynı şekilde çalışmalarına başkentte devam ediyor.
Ankara Üniversitesi'nde aldığı tıp eğitiminin ardından Hacettepe Üniversitesi'nde uzmanlık yaptı. Binod Kumar Şah aldığı eğitim sonrası Siirt'te görev yaptı.
Köyden geldim ve köydeki insanların hizmet alma hakkı olduğunu düşünüyordum ve Hacettepe gibi çok iyi bir üniversiteden mezun olup o köydeki insanlara bir yardımcı olabilmeye benim, benim hiç içimde kaldı. Çünkü hani memleketimde daha gidememiştim hani o süreçte. Ondan dolayı ben Pervari tercih ettim. Yani uzra bir yer, Siirt'in uzra bir yer sayılır hani. Oraya gittim, şartlar çok ağır bir şartlar. Çetin bir dağlardan geçerek gittim oraya.
Türkiye'yi çok seven ve iki bin yılında geldiği Türkiye'de iki bin sekiz yılında Türk vatandaşı olan uzman doktor, Siirt'teki başarılı çalışmalarıyla Sağlık Bakanlığı tarafından iki bin on dört yılında yılın doktoru seçildi.
iki bin on dörtte Mart ayında bir telefon geldi. Dedi ki Binod Bey, size biz yılın doktor seçtik dedi. Ben afalladım böyle, yılın doktor, hekim olarak bir insan ne hayal edebilir de düşünüyorum da. Ee, verdiğin hizmetini takdir görülmesini hayal eder. Böyle dönemde bile hani yılın doktor seçilmek, yani öyle bir layık görülmesi, takdir edilmesi çok mutlu edici bir e, şeydi.
Küçük yaşta Nepal'de iki kardeşini kaybetmesinin ardından doktor olmaya karar verdi. Ülkesinde sınava girdi ve yirmi yedinci olarak burs alıp Türkiye'ye geldi.
Tedavi göremediği için iki tane kardeşimi kaybettim, hani ablamları. Ee, sadece sağlık kuruluşu bizim bizim köyde yoktu. on sekiz kilometre uzaktaydı. İşte belki de bilgili olan bir insan ona işte ishalın var senin, sen buna su içir deseydi belki de kurtulurdu öyle kardeşlerim. Hani böyle sağlık bilgi olmayan bir e, geçmişiyle geldim. Okul, okumaya başlayınca artık benim de dedim yani bu kadar hani şey var, yani sosyoekonomik düzey düşük ve sağlık konusunda çok geride kalmış bir ülke. E, doktor olmam gerekiyor.
Ankara'da yaşayan evli ve bir kız çocuğu babası Şah'ın Türkiye'ye ilk geldiği gün yaşadıkları da oldukça ilginç.
Aralık aylarında, bu aylarda gelmiştim ben zaten. Geçen iki bin yirmi, iki bin yılında. Kızların göbeğindeyiz ve şey bulamıyoruz.
Ee, Milletin Bakanlığı bulamıyoruz. Kime sorsan cevap vermiyor. Açlıktan öleceğiz biz bu. <laughs> Kimseye de bir şey anlatamıyoruz. Yani bir, benim kendi dilim yeterli, yeterli değil. Yani dil konusunda A B C bilmiyoruz. Açsız, arkadaşımız hasta.
Şah, hayatında birçok ilki Türkiye'de yaşayıp deneyimledi.
Simit ben hayatımda görmemiştim. Yani acaba insan mı yiyor, hayvan mı yiyor onu da bilmiyorduk. <laughs> İşte bir hanımefendi biri satıyordu simit. Baktık. Aa, bu böyle baktık kimse bir şey de söyleyemedi. Baktık bir bekledi bekledi. Bir, acaba birileri yiyor mu? Yiyorsa ben e, ben de yiyeceğim dedim. Ben onu alacağım, arkadaşa da götüreceğim dedi. Bak bir tane kadın aldı, gazete sardı, götürdü. Onun peşine koştum Kurtuluş Park'a kadar. <laughs> Parkta yemeye başlayınca koşa koşa geldim. Dedim ki bu insan yiyeceği yemeği dedi. <laughs> Geldim bir tane simit kalmış. <laughs> Onu aldık, arkadaşlar birlikte bölüşerek yedik.